TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hücum hattına yaptığı önemli takviyelerle dikkat çeken Beşiktaş, bu kez savunmaya bir yıldız transferine hazırlanıyor. Siyah beyazlıların savunmasında gidenler ve gelenler ile bir değişim bekleniyor. Kara Kartal'da geleceği merak edilen isimlerden Daniel Amartey ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlıların göndermek istediği Ganalı ön libero için yönetim kurulu danışmanı Brad Friedel, Abdın, birkaç takımla görüşme yaptı ve MLS takımlarından teklif bekleniyor. Daniel Amartey, geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla 27 maça çıktı ve bir gol kaydetti. Ganalı oyuncunun geleceği hakkında belirsizlik sürerken, MLS takımlarından gelecek teklifler merakla bekleniyor. Beşiktaş, defans hattını güçlendirmek için çalışmalarına devam ediyor. Siyah beyazlılar, sağ bek pozisyonuna yerli bir isim eklemek istiyor. Hedefte Antalyaspor forması giyen Bünyamin Balcı var. Trabzonspor'da deneyimli oyuncuyu takipte. Geçtiğimiz sezon kırmızı beyazlı forma ile 26 maça çıkan Balcı, bir gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Performansıyla dikkat çeken Balcı, sağ bek pozisyonunda önemli bir rol oynadı. Akdeniz ekibinin altyapısından çıkan ve başka hiçbir takımda forma giymeyen Bünyamin Balcı'nın Antalyaspor ile 2027 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Şu ana kadar 4 futbolcuyu renklerine bağlayan siyah beyazlıların yeni hedefi savunma bölgesine hamle yapmak. Rizespor forması giyen Emirhan Topçu'yu kadrosuna katmaya çok yakın olan Beşiktaş, savunmayı bir isimle daha güçlendirecek. İspanya La Liga devi Atletico Madrid'in ayrılan Mario Hermoso'yla bir süre önceye kadar ilgilenen, ancak sonuç alamayan yönetim, 29 yaşındaki futbolcu için bir daha harekete geçti. 1.84 boyundaki Hermoso, sezonun sona ermesiyle birlikte Madrid ekibinden ayrılmış ve uzun süre Napoli ile görüşmüş, ancak sonuç alamamıştı. 2019 yılından bu yana Atletico Madrid'de oynayan Hermoso, Atletico'da 174 resmi maça çıktı. 25 milyon euro piyasa değeri bulunan başarılı isim, bu karşılaşmalarda 10 gol ve 6 asistle mücadele etti. Kartal, sol stoper için Katalan devi Barcelona'nın Fransız oyuncusu Clement Lenglet'i gündemine almıştı. La Liga temsilcisi ile 2 yıl daha kontratı bulunan Clement Lenglet'i kiralamak isteyen Beşiktaş, oyuncunun yüksek maaşı nedeniyle paylaşım formülünü devreye sokmaya çalışıyor. Kartal, Barcelona'da yıllık 6 milyon euro kazanan Lenglet'in maaşının yarısını ödemek kaydıyla oyuncuyu bir yıl bedelsiz olarak kiralamak istiyor. Daha önce Tottenham ve Aston Villa'ya aynı şekilde kiralanan Lenglet için Barca'nın yeşil ışık yakabileceği belirtiliyor. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.